Kaçtı mı? Vishnu kaçtı mı? Sen ne yapıyordun? Cevap ver. Efendim, Vishnu kaçmış.
Bir adama bile sahip çıkamıyorsunuz.
Kaçmış mı? Nasıl kaçabilir ki? Ama o nereye gidebilir?
Bundan emin misiniz? E, neler oluyor? Memur bey, oğlumun güvende olduğundan emin olmak sizin görevinizdi. Zaten yaralı durumdaydı. Nasıl kaçabilir? Eğer ona bir şey olursa, o zaman size gösteririm. Görürsünüz, hepinizi tek tek işinizden edeceğim. Hepinizi mahvedeceğim.
Yeter! Ağzından çıkana çok dikkat et.
Bırak hemen elimi. Oğlum,
Acaba Suham gerçeği öğrendi mi? Öğrendiyse o zaman çok kötü olacak.
oğlum, ne yapıyorsun? Sen iyi misin? Oğlum, cevap versene.
Anne, anne.
Oğlum,
Nasılsın? İyi misin?
oğlum ben çok iyiyim. Peki sen neden kendine zarar veriyorsun söyler misin? İyi misin?
İyiyim, merak etme anne.
Nasıl etmeyeyim? Hastanede yaşam savaşı veriyordun. Neden oradan kaçtın oğlum? Senin dinlenmen gerekiyor. Sen beni neden hiç dinlemiyorsun oğlum söyler misin?
Anne ben iyiyim. Babamla sizi görmek için geldim. Ve memur bey, bu da ne böyle?
Vishnu.
Onların ne suçu vardı?
Hey! Konuşma. Bir suçludan ders almaya niyetim yok. İşte suç bu.
Buna inanmıyorum. Benim ailem yanlış bir şey yapmaz. Bu doğru olamaz. Boş yere tutukladınız onları.
Tamam. Madem doğru değil, anne ve babana kendin sor. Git sor hadi.
Anne, memur bey ne diyor böyle? Ne diyeceksin?
Bak, onlar senin gerçek ailen değiller. Ne o gerçek annen, ne de öbürü gerçek baban.
Ne diyorsun sen?
İnanmayacağını biliyordum. Al, oku bunu. Gerçek bu işte. Alsana.
Neler yazdığı umurumda değil. Doğruyu söyleyin.
Tamam. Anne ve baban değiller. Bu kadın annen değil. Bu kadın senin annen falan değil, teyzen. Seni on sekiz yıl önce ablasından çaldı. Sonra Patna'ya kaçtı ve bu adamı buldu.
Yeter artık! Saçmalamayı kes! Aklını mı kaçırdın sen?
Vishnu! Oğlum lütfen.
Anne, bu neler diyor böyle? Baba, baksana. Ne diyor bu adam böyle?
Yalan söylüyor. Sen sakın ona inanma.
Anne, polis olduğu için ona hiç güvenmiyorum ben. Aileme laf söyleyen birini asla affetmem ben. Anne, merak etme. Sizi buradan kurtaracağım anne. Merak etme. Bu böyle söyledi diye senden şüphe duymam. Merak etme, sizi çıkaracağım.
Memur bey doğru söylüyor. Dediği doğruydu.
Hey Cumri, neler söylüyorsun?
Gerçek bu Vishnu.
Olamaz. Baba, annem ne diyor böyle?
Yalan söylüyor.
Neden böyle diyor?
Gerçek bu değil oğlum. Beni dinle.
Anne, anne.
Sana doğruyu söylüyor. Annen ve baban biz değiliz.
Ne? Anne, yalvarıyorum.
Ama gerçek bu Vishnu. Senin ailen biz değiliz.
Ama
Gerçek annen Archana. Seni doğuran kişi oydu. Ve Manav Deşmukh da senin baban. Sen Archana ve Manav'ın oğlusun Vishnu.
Yalan bu oğlum. Sakın inanma. Yalan söylüyor. Ona inanma. Senin baban benim oğlum.
Yalan söylüyorsun.
Hayır söylemiyorum Vishnu.
Bunun doğru olması mümkün değil anne.
Ama gerçek bu. Gerçek bu.
Bu doğru olamaz.
Gerçek bu diyorum sana Vishnu, inan bana.
Baba, annemin nesi var böyle? Nasıl olabilir bu böyle?
Bak Vishnu. Gerçek annen baban orada. Ben on sekiz yıl... on sekiz yıl boyunca bu gerçeği senden sakladım. Çünkü korktum. Seni kaybetmekten korktum. Bunu bilmeni hiç istemedim. Bu yüzden söylemedim. Geldiğimiz şu nokta yüzünden sana bu gerçeği söylemek zorunda kaldım artık. Bana hep sorardın. Mumbai'yi niye sevmiyorsun diye. Niye gelmiyorsun ki derdin. İşte tek sebebi buydu. Ailem Mumbai'de yaşıyor. Ailenle görüşmeni hiç istemiyordum. İşte tam da bu yüzden buraya gelmeni istemiyordum. Hatırlıyor musun? Bir dava için Mumbai'ye gitmek gerekiyor demiştin bana. Ben de her şeyi bırakıp buraya geldim. Seni buradan uzak tutmak için. Böylece gerçeği öğrenemeyeceğini düşünüyordum. Seni bu şehirden uzak tutmak istiyorum Vishnu.
Bunu zaten biliyorum ben anne. Ama sebebini anlamıyorum. Burayla sorunun ne anne senin?
Vishnu, buraya geldiğinden beri hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Anne, buna ne deniyor biliyor musun? Yürüyen mer... şey...
Yürüyen merdiven.
Nereden bildin anne?
Ee, şey, ben dışarıdayken kadının biri söylemişti.
Şansımıza Purvi tam zamanında gelip ifade verdi.
Bu Purvi ablamın kızı.
Ne? Kimin? Ne dedin anne?
Ama hapisten çıkacağını duyunca kendimi çok iyi hissetmiştim. Ama o gün Manav eniştemi karakolda gördüğümde her şeyi anladım. Aslında sen kendi babanı yine bizzat kendi ellerinle kaçırmaya çalışıyormuşsun Vishnu. Ne zamandır onlardan kaçıyorum. Ve ben ablamla ve eniştemle yüzleşmekten çok korkuyordum. Karşı karşıya gelmek istemedim. Hatırlıyor musun? Mahkemeye ifade vermek için çağrıldım ama kaçtım işte. Çünkü onlarla karşı karşıya gelmek istemiyordum.
Annem nerede?
Hatırlıyor musun? Serbest kaldıktan sonra tehdit etmek için evlerine gitmiştiniz. Sana tokat atıp seni oradan uzaklaştırmıştım.
Anne, senin burada ne işin var ki böyle?
Onlarla karşı karşıya gelmeni istemedim. Bundan çok korktum. Ama gerçek ortada artık, görüyorsun. Bütün gerçeği öğrendin sonunda. Benim oğlum değilsin. Sen ablamın ve eniştemin oğlusun. Soham.
Hey, Soham da kim? Ne yapıyorsun?
Hatta ikimizin hakkında kayıp raporu vermeye geldiklerinde bile gerçeği söyleyemedim. Sana bunları söylemeye korktum. Varşa diye aradıkları kişinin aslında ben olduğumu sana söyleyemedim. Ve Soham diye aradıkları kişi de aslında sendin. Sen onların oğlusun Vishnu.
Yani Varşa hayatta. Peki ya Soham? Soham nerede Tanrım? Soham Varşa ile birlikte olmalı.
on sekiz yıldır yılmadan seni arıyorlar. Seni bekliyorlardı.
Manav! Biliyordum. Günün birinde onu bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.